Sporun psikolojik faydaları. Spor sırasında endorfin adı verilen ve mutlu hissetmemizi sağlayan hormonlar salgılanır ve moralimiz düzelir. Yapılan pek çok bilimsel araştırmaya göre gülümsemek, rahat bir uyku, yorgunluk sonrası dinlenmek, sevdiklerinle vakit geçirmek, evcil hayvanlarla oynamak gibi eylemlerin kişilerin kendini daha iyi hissetmesine yardımcı olduğunu söylüyor. Ancak mutluluk veren bir başka eylem ise yemek yemek. Spor yaptığımızda gülmek, uyumak, dinlenmek ve yemek yemek gibi aktivitelerde artış ve düzen gözükür. Vücudumuz hem fiziksel hem de psikolojik olarak daha iyi görünüm kazanır. Sporun görsel faydası. Vücudunuza iyi bakın. Yaşamak zorunda olduğunuz tek yer orasıdır. Uçamazsan koş. Koşamazsan yürü. Yürüyemezsen emekle. Ama ne yaparsan yap ilerlemeye devam et. Unutmayalım, mutluluk içimizde başlar ve kendimizi mutlu etmek bizim sorumluluğumuzdadır.
First things first, I'ma say all the words inside my head.
Spor yapan insanların görsel ve ruh halleri genellikle hep enerjik ve mutlu görünmektedir.
I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh, the way that things have been. Oh, ooh.
Sporu müzik ile uyumlu şekilde yaptığımızda daha enerjik bir ortam oluşacaktır.
Some give it up, some give it up, some give it up to our girls. 5 million and 40 naughty shorty. Baby girl, all my girls, all my girls.
Uygun müzik seçmek motivasyonunuzu artıracaktır. Örneğin, spor yaparken uygun tempoda müzik dinlemek fiziksel performansı artırmaktadır. Sağlam kafa sağlam vücutta bulunur.